Ha şey yazmış şimdi, değiştirmiş, PKK'lı Balamir Türklere gazilere küfür ediyor. Ya bırak ne isterlerse koysunlar ya. Bak profil fotoğraflarımı falan da koymuş. Onun anasını ben sikeceğim bak. Anaya küfür etmedim. Onun anasını ben sikeceğim.
Şimdi oğlum Türkoğlu, Türkoğlu.
Söylersin.
Benim babam asker oğlum. Benim babam sualtı taarruz komandosu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bünyesinde Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı bir astsubay. Şimdi oğlum ben senin anneni siktim. Ben senin anneni siktim. Hele bu adam özel kuvvetlere bağlı astsubaysa. Bak ben seni nasıl sikiyorum şimdi. Bak seni nasıl evinde sikiyorlar. Bak bakayım sen o asker postalının altında nasıl eziliyorsun.
Kanka bırak ya.
Bak nasıl inim inim inliyorsun o asker postalının altında. Amcık.
Lay lay lay.
İki tane kuzenim var. İkisi de kurmay.
Ya bırak ya bu siktirine ne falan atıyorsun ya Allah aşkına.
İkisi de orada amına koyayım. Yarrağıma bak ya, beni PKK'lı diye YouTube'a koymuş. Piçe bak.
Kanka beni de Miko dolandırıcısı diye koymuş. Doğru koymuş gerçi beni. <laughs> Niye patladım amına koyayım? <laughs> Ya Mehmet başıma neler geliyor hiç ilgilenmiyorsun benimle. <laughs> Hani arkadaşlık anasını satayım biz. <laughs> Arkadaşlık anasını satayım biz. <laughs> Sana ünlü oldum diyorum ya. Benim adım Kenan, soyadım Yıldırım. İzmir'de görev yapıyorum. Teğmenim, babanın ismi nedir? Ya Merdo bir şey diyeceğim.
Bir dakika yazıyorum babamın ismini sana.
Kardeşim şu, şu level'ını bir saniye Balamir.
Bir dakika.
Şu level'ını 2-3 yapıp benimle muhatap olur musun sen? Sen şu geste gelsene. Sen de eğer beni YouTube'a koyacak yarrak varsa sen gelecek yarrak da bende var. Anladın mı? Adamın anasını sikerim. Anladın?
Şimdi şimdi, şimdi sen teğmensin ya.
Gel bir de benim yarrağımı ye.
Merdo sen teğmensin ya. Seni teğmen kere sikeceğim. Bak seni teğmen kere sikeceğim. Bak bakayım sen o. Bak bakayım ben seni şimdi gönderiyorum. Bir dakika İzmir'desin. Bakalım dediysen dediğin doğru. Oğlum gittin Aleyna Bağdat Çiçeği atmadın yayından amına koyayım. Türkoğlu diye bir orospu çocuğunu attın.
Aleyna Bağdat Çiçek kim ya? Pardon.
Neydi kızın ismi ya?
Yayıncı.
Melisa Bağdat Çiçek miydi? Aleyna Bağdat Çiçek.
Yok, Gizem, Gizem Bağdat Çiçek, Gizem.
Aynen Aleyna. Yok
Arkadaşlar bu arada ben
Aleyna Aleyna.
Gizem Bağdat.
yayıncı atmam. Ben destek.
Aleyna Bağdat Çiçek.
<laughs> Tıklayın izleyin, izlenmem artmazsa gerçekten hakkımı helal etmem.